Dünya genelinde antik uygarlıklar ardında hala araştırmacıları şaşırtan ve merakımızı uyandıran esrarengiz yapılar bırakmıştır. Yükselen megalitlerden karmaşık tapınak komplekslerine kadar bu mimari harikalar kayıp medeniyetlerin sırlarını ve olağanüstü başarılarını barındırır. Geçmişin en gizemli on kalıntısını keşfedeceğimiz ve günümüzde bile bizi hayrete düşürüp ilham vermeye devam eden büyüleyici gizemleri çözeceğimiz bir zaman yolculuğuna çıkarken bana katılın. Bir numara, Türkiye'nin büyüleyici bölgesi Kapadokya'da yer alan gizemli kayalık evler ve mağara yerleşim alanlarıdır. Hem doğa hem de insan dehası tarafından şekillendirilen bu olağanüstü yapılar, yüzyıllardır ziyaretçilerin hayal gücünü cezbetmiştir. Tuzlu volkanik kaya oluşumlarına oyulmuş olan bu kayalık evler ve Kapadokya'nın mağara yerleşim alanları doğal bir manzara oluşturur. Bu yerleşimlerin kökeni binlerce yıl öncesine dayanmakta olup, Hittitler dönemi kadar erken bir tarihte insan yerleşimi kanıtları bulunmaktadır. Zamanla sakinler şekillendirilebilir volkanik kayaçları kullanarak karmaşık yerleşimler inşa etti. Çok katmanlı yapılar, karmaşık tüneller ve hatta antik fresklerle süslenmiş kiliseler. Kapadokya'nın antik sakinleri bu kayalıklar içinde sığınak arayarak onları işgallerden ve doğa koşullarından korunma kalkanı olarak kullandılar. Bugün bu yapılar insanın dayanıklılığının ve uyum sağlama yeteneğinin bir kanıtı olarak ayakta duruyor. İkinci sırada Ürdün'deki antik Petra şehri yer alıyor, gizem dolu bir yer. Güney Ürdün'ün engebeli çöl kanyonlarının derinliklerinde gizli bir harika olan Petra, bir arkeolojik mucize ve UNESCO Dünya Mirası alanıdır. iki bin yıl önce gül kırmızısı kumtaşı kayalıklarına oyulmuş olan Petra'nın ihtişamı ve mimari ustalığı hayranlık uyandırıcıdır. Şehirdeki en ünlü yapı olan hazine, karmaşık cephesi ve gizemli amacıyla Petra'nın cazibesinin ikonik bir sembolü haline gelmiştir. Hazinenin ötesinde mezarlarla, tapınaklarla ve yerleşim yerleriyle dolu bir labirent yer alır. Her biri bir zamanlar canlı bir medeniyetin hikayesini anlatır. Tarihi, ticaret yolları boyunca gelişen ve Nabateanların mühendislik harikaları olan oyulmuş su kanalları ve su sarnıçları, ziyaretçileri Nabateanların dehasına hayran bırakmaktadır. Dar, dolambaçlı patikalarda gezinip hazinenin nefes kesici görünümünü izlemek, kelimelerle tam olarak anlatılamayacak bir anıdır. Petra'nın gizemli atmosferi, hayal gücünü ateşleyen ve ziyaretçilerin bu antik gizeme dair daha fazla bilgi edinme isteğiyle unutulmaz bir deneyim yaratır.
Üçüncü sırada Peru'daki buğulu And Dağları'nın zirvelerinde yer alan efsanevi Machu Picchu bulunur. İnkalar tarafından on beşinci yüzyılda inşa edildiğine inanılan Machu Picchu'nun amacı ve nihayetinde terk edilmesi gizemini korumaktadır. Uzak konumu ve gizli doğası dış dünyaya bin dokuz yüz on birde keşfedilene kadar büyük ölçüde bilinmemesi sayesinde korunmasında önemli bir rol oynamıştır. Machu Picchu'nun mimari harikaları karmaşık taş işçiliğiyle dikkat çeker. Teraslı tarlalar ve tören alanları İnka halkının gelişmiş mühendislik ve dehasının bir kanıtıdır. Yapıların astronomik olaylarla hizalanması, onun büyüleyici cazibesini artırarak araştırmacılar ve tarihçilerin amacını ve önemini merakla incelemelerine neden olmuştur. Gizemli bir hava bu ikonik alanı sarar ve onun büyüleyici güzelliğiyle birleşerek Machu Picchu'yu unutulmaz bir destinasyon yapar. Dördüncü sırada efsanevi bir yolculuğa çıkıyoruz. Promenade Tapınakları. Endonezya'da bu görkemli antik yapılar, bölgenin derin kültürel ve sanatsal mirasının bir kanıtıdır. dokuzuncu yüzyılda inşa edilen tapınaklar, Güneydoğu Asya'nın en büyük Hindu tapınak komplekslerinden birini oluşturur. Karmaşık oymalar ve yükselen kulelerle süslenmiş olan bu tapınaklar, öncelikle Hindu tanrılarına, özellikle Lord Shiva'ya adanmıştı. Önemlerine rağmen bu komplekslerin kökenleri ve sonrasında terk edilmeleri hala büyüleyici bir gizem olarak kalmaktadır. Görkemi ve ustalığı ise hala ayakta duruyor. Bugün sergilenen karmaşık taş kabartmalar, antik destanlardan ve mitolojiden sahneleri betimler, ziyaretçileri ilahi anlatılar ve kutsal sembolizmle dolu bir aleme taşır. Görülmesi gereken yerleri keşfetmek, ışık ve gölgenin etkileşiminin manevi atmosferdeki karmaşık detayları vurgulamasıyla büyüleyici bir deneyimdir. Beşinci sırada Suudi Arabistan'da yer alan, geniş bir çöl manzarasının ortasında bulunan büyüleyici antik şehir Hegra yer alır. Bir zamanlar canlı bir yerleşim yeri ve yenilik merkezi olan bu şehir, dünyadaki en gizemli arkeolojik alanlardan birini oluşturur. Petra ve Ürdün'deki kardeş şehrinin görkemini yansıtan Hegra, zamanın testine dayanmış, dikkat çekici kayaya oyulmuş mezarları ve ayrıntılı cephesiyle ünlüdür. Gül renkli kumtaşı kayalıklarına oyulmuş olan bu karmaşık mezarlar, büyüleyici antik medeniyetlere dair bir pencere sunar. Hegra'yı keşfetmek, eski yazıtların, ayrıntılı kabartmaların ve gizli odaların geçmişin fısıldayan hikayelerini anlattığı unutulmuş bir dünyaya adım atmak gibidir. UNESCO Dünya Mirası listesine dahil edilmesi, buradaki önemini daha da vurgular. Önemini ve cazibesini vurgulayan bu yer, sadece yakın zamanda turistlere açılmıştır. Altıncı sırada Antik İngiltere'nin en kalıcı gizemlerinden biri olan Stonehenge yer alır.
Salisbury Ovası'nda bulunan bu ikonik taş çemberi, yüzyıllardır bilim insanlarını, arkeologları ve ziyaretçileri büyülemiştir. dört bin yıl önce inşa edilen Stonehenge'in amacı ve inşa yöntemi araştırmacıları hala şaşırtmaktadır. Her biri birkaç ton ağırlığında olan devasa taşlar uzak kaynaklardan taşınmış ve titizlikle yerleştirilmiştir. Göksel olaylarla hizalanmış olan Stonehenge'in astronomik önemi eski ritüeller, törenler ve güneş ile ayın döngüleriyle derin bir bağlantıyı gösterir. Stonehenge'in esrarengiz cazibesi yalnızca amacında değil, aynı zamanda gizemli kökenlerinde de yatar. Kim tarafından inşa edildiği, nasıl inşa edildiği ve neden inşa edildiği soruları hala yanıtsızdır. Druid teorilerinden uzaylı etkilerine kadar pek çok efsane ve teori mevcuttur. Bugün Stonehenge'i ziyaret etmek, sizi antiklerin adımlarını izlemek, bu eski monolitlerin zamansız gücünü ve ihtişamını tanık olmak gibidir. Yedinci sırada Paskalya Adası'nda bulunan Moai heykelleri yer alır. Bu devasa taş monolitler uzak Polinezya adasına yayılmıştır ve yüzyıllardır kaşiflerin ve arkeologların hayal gücünü cezbetmiştir. on üçüncü yüzyıllar ve on altıncı yüzyıllar arasında antik Rapa Nui uygarlığı tarafından oyulmuş olan bu heykellerin amacı ve inşa yöntemleri hala gizemini korumaktadır. Bu anıtsal figürleri yaratmak için bazıları otuz üç fit yüksekliğe kadar ulaşan ve birkaç ton ağırlığında olan heykeller, ilkel aletler ve inanılmaz ustalıkla şekillendirilmiştir. Heykellerin ölçeği ve doğruluğu, gizemli ifadeleri ve kendine özgü özellikleriyle birleşerek anlamları hakkında spekülasyonları teşvik eder. Adanın kıyılarına yakın konumları ve içeriye doğru hizalanmaları etraflarındaki gizemi daha da derinleştirir. Bugün Paskalya Adası'nı ziyaret etmek, bu sessiz bekçileri görmek ve zamanın geçişine karşı dik duruşlarına tanık olmak anlamına gelir. Sekizinci sırada Antik Mısır mistisizminin alanına adım atın. Giza platosunda, Kahire'nin dışında ihtişamla duran Sphinx. Sphinx, antik dünyanın temel sembollerinden biridir ve tek bir kireçtaşı bloğundan oyulmuştur. Sphinx, bir aslan vücuduna ve bir firavun yüzüne sahiptir. Geleneksel olarak Firavun Kefren'i temsil ettiğine inanılır. Devasa boyutu ve çarpıcı varlığı, tarihçiler, arkeologlar ve ziyaretçileri binlerce yıl boyunca büyülemiştir.
Sfenks'in amacı ve önemi spekülasyonları ve merakı körüklemeye devam etmektedir. Bazıları piramitleri ve onların hazinelerini koruyan bir bekçi figürü olarak hizmet ettiğine inanırken, diğerleri sembolik bir rol oynayarak Firavun'un güç ve otoritesini temsil ettiğini öne sürer. Sfenks'in pençelerinin altındaki gizli odalar ve sırlar hakkındaki teoriler onun gizemini daha da derinleştirir. Dokuzuncu sırada Güneydoğu Türkiye'de yer alan ve dünyanın en eski anıtsal yapısı olduğuna inanılan Göbekli Tepe bulunur. Bu büyüleyici arkeolojik alan, insan uygarlığının tarihini sorgulamamıza neden olmaktadır. on bir bin yıl öncesine tarihlenen bu site, tarımın icadından ve yerleşik toplumların kurulmasından çok önceye dayanmaktadır. Bu antik alan, karmaşık hayvan figürleri ve soyut sembollerle süslenmiş, dairesel düzenlerde yerleştirilmiş devasa taş sütunlara sahiptir. Böyle bir hassasiyet ve sofistikasyonla nasıl inşa edildiği sorusu hala cezbedici bir gizem olarak kalmaktadır. Bu alanın ortaya çıkarılması, insanlık tarihi anlayışımızı yeniden şekillendirerek daha önce düşünüldüğünden çok daha erken tarihlerde dini yapılar bulunduğunu göstermektedir. Alanın uzak konumu ve bu anıtsal yapının kasıtlı olarak gömülmesi, onun manevi ve tören anlamları hakkında sorular ortaya çıkarır. Bu arkeolojik harikanın yaşının büyüklüğü ve karmaşık işçiliği, insan uygarlığının gizemli kökenlerine dair eşi benzeri olmayan bir kanıt sunmaktadır. onuncu sırada gizem ve merakla dolu bir dünyaya adım atıyoruz. Hindistan'ın Maharashtra eyaletinde bulunan enigma dolu şehir Aurangabad. Bu alan tarihle dolu ve büyüleyici antik harikalarla çevrili bu şehrin taç mücevheri UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan büyüleyici Ajanta ve Ellora mağaralarıdır. Kayalara oyulmuş bu muazzam mağaralar milattan önce ikinci yüzyıla kadar uzanır. Eski Hindistan'ın zengin kültürel ve dini mirasını betimleyen muazzam heykeller ve karmaşık duvar resimleri sergileyen bu mağaralar, gizemli cazibesiyle sizi zamanın gerisine götürme yeteneğine sahiptir ve sizi eski dünyanın sırlarına götürür. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yakında görüşmek üzere.